Kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bir yuvaya gidiyoruz. Ne yuvası olduğunu bilmiyoruz ama vaşak yaşadığını biliyoruz arkadaşlar buralarda. Bir de sansar yuvası olduğunu da biliyoruz. Şimdi o yuvaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, burası bizim tarlamız. Bu da benim kuzenim. Bu da ben.
Arkadaşlar şimdi tam burada. Tam burada şu ceviz ağacının dibinde bir yuva yapılmış.
Evet arkadaşlar, bir yuva var. Kuzenimin elinde görmüş olduğunuz bir şey var. Önümüze bir şeyler çıkabilir. Onun için yanımızda bulundurduk.
Arkadaşlar bu olmazsa ben bir hayat değilim arkadaşlar.
Aynen. Aynen.
Arkadaşlar bir de tilki yuvası olabilir, çakal yuvasıyla. Onlar da o gerekli. O
Arkadaşlar zaten yuvayı görünce siz de şey yapabilirsiniz.
siz de gördüyseniz onu da anlayabilirsiniz.
Evet şu an arkadaşlar böyle gidiyoruz.
Yakınladık arkadaşlar. Hemen şu ağacın dibinde.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ne yuvası olduğunu tam bilemiyoruz. Onun için çok şey.
Arkadaşlar sessiz olalım. Şimdi belki onun içinde bir hayvan ve başka bir şey de olabilir.
Aynen.
Biraz sessizleştik. Adımlarımızı sessiz adımlarla atıyoruz.
Evet arkadaşlar, tehlikeli bir şey olabilir. Arkadaşlar burada bir hayvan.
Arkadaşlar şurada domuz izlerini görüyoruz. Buralarda biraz domuzlar cebelleşmiş. Arkadaşlar
Arkadaşlar gördüğünüz gibi domuz izleri.
domuz izleri bunlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi vaşak bize ne yuvası olduğunu bilmiyoruz ama evet arkadaşlar.
Vaşak da olabilir arkadaşlar yavrularını.
Geçen burada ağaç budarken bir hayvan dışkısı görmüştük. Onu araştırmıştık. Vaşak dışkısı.
Arkadaşlar geldik şu an yuvanın önüne. Ne yuvası olduğunu çok iyi bilmiyoruz ama çok uzak bir yuva olduğunu biliyoruz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yuva bu. Nerede? Heh, buradaymış.
Şurada Alperen.
Evet arkadaşlar bakın yuva bu. Bu derine kadar gidiyor.
Biraz pinden bakmıştık, fenerden.
Keşke yanımızda fener bulundursaydık ya.
Bak götürmedik işte.
Arkadaşlar böyle bu ağaçları hep biz kestik işte.
Arkadaşlar şimdi bir daha
Arkadaşlar şimdi bir şey olup olmadığını öğrenebileceğiz mi bakalım.
arkadaşlar elimdeki şeyden biraz araştıracağım şurayı.
Ama içinde biraz değişik değişik bir şeyler var arkadaşlar.
Köstebek deliği olabilir mi?
Aa, köstebek deliği bu kadar derin olamaz. Çünkü başka bir hayvan yapmış. Burada çünkü arkadaşlar odun bu derken Alperen buraya bir şey tuzak hazırlamış ve tuzağı bozmuşlar. Çünkü yuvanın içine girmişler.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ne olduğunu bilmiyoruz ama daha videolarımızda göstereceğiz bunu.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bir keşife çıkacağız. Şimdi arkadaşlar burası biraz heyelan bölgesi olduğundan tehlikeli olabilir. Arkadaşlar
Arkadaşlar 13 abonemiz var.
şimdi arkadaşlar görüyorsunuz.
Abonemizi yükseltelim. Neyse şimdi bunları geçelim de. Evet arkadaşlar şimdi keşif yapıyoruz.
Tarlamızı keşif yapıyoruz. Bak domuz ayakları işte arkadaşlar bu kadar oluyor.
Çok hava güneşli olduğundan pek gözükmüyor.
Ama bak arkadaşlar görüyor musunuz?
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bu çok büyük bir şey. Böyle şeylerle çok...
Oh, patisi var. Köpek mi çakal mı tilki mi?
Arkadaşlar bu kesin bir çakal izi. Ama çakal da yapmamış olabilir. Bunlar burada çünkü her bir hayvan var. Kurt, çakal, domuz her şey var yani buralarda. Burada dün gece yapmışlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben dün Arkadaşlar ben dün sabah buraya gelmiştim.
Bak bak bak. Aynısı burada var.
Ama burada ne
Oo.
arkadaşlar.
Oğlum şuralara baksanıza.
Arkadaşlar bu kesim.
Ama yok bu traktör izi de oradaki bilmiyorum.
Arkadaşlar ama şunlar traktör izlenme. Şunlar gerçekten arkadaşlar.
Bak bak. Bak ama şunlar.
Bakın şunlar arkadaşlar çakal izi bunlar arkadaşlar. Yok. Bu tam
Arkadaşlar bunlar kurt ya da domuz.
domuzun ayağı aynı bir inek hayvan, inek ayağına benziyor. Arkadaşlar şimdi neler olacağını tahmin ediyoruz.
Açıklıyoruz.
Arkadaşlar şimdi tarlamızı keşif ediyoruz hala.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar tarla güzel.
şimdi şu taraflara da gitmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Bu tarafa geçtikten sonra sizin videomuzu yine açmayı düşüneceğiz.
Evet arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar bu videonun devamı gelecek. Şimdilik kapatmak zorundayım.